Merhaba, ben garantili arabam nokta com sosyal medya uzmanı Börte. Videolarımızın devamı için beğeni butonuna basmayı ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Peki, yanımda duran bu arabanın marka ve modelini tahmin edebilir misiniz? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı bekliyorum. Garantili Arabam, Türkiye'nin en çok tercih edilen oto ekspertiz firmasıdır. Neden mi? Çünkü tüm marka ve model araçların ekspertizini yapıyoruz. Dünyanın en gelişmiş cihazlarını kullanarak detaylı analiz sunuyoruz. Türkiye'nin her köşesinde güvenilir hizmet sunuyoruz. Ekspertiz sonuçlarımız garantili. Beğendiğiniz araç hangi şehirde olursa olsun, biz ekspertiz işlemini sizin yerinize yapıyoruz. Sonuç, yol paranız ve zamanınız cebinizde kalıyor, içiniz ise tamamen rahat ediyor. garantili arabam nokta com, güven, teknoloji ve kalite bir arada. Hemen bizimle iletişime geçin ve ikinci el araç alımında uzman desteğimizi deneyimleyin.